Merhabalar, bugün sizlerle beraber Dyson markasının saç şekillendiricisi olan Airwrap ID modelinin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Öncelikle kutumuzun yüzeylerini inceleyeceğiz. Daha sonrasında kutu açılışımızı gerçekleştireceğiz. Kutumuzun içinden çıkan parçalara baktıktan sonra bir de bu saç şekillendiricisinin telefon uygulaması var. Aynı burada görüldüğü gibi buradaki telefon uygulamasının bağlantısını gerçekleştireceğiz beraber. Dyson uygulamasıyla telefon kurulumunu gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında saç düzleştiricimizin testini gerçekleştirmiş olacağız. Saçlar üzerinde testlerimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle kutumuzun yüzeylerini inceleyerek başlayalım. Burada kutunun içerisinden çıkanları gösteriyor. Aynı zamanda yine burada uygulamamızdan bahsediyor. Yine Dyson logosunu görüyoruz. Daha sonrasında sağ tarafa geçtiğimiz zaman burada 4 farklı şekilde kurutabileceğinizi, saçlarınıza şekil verebileceğinizi gösteriyor. Öncelikle kurutma, dalgalı, düzleştirme ve pürüzsüz bir yapıya sahip olabileceğinizi aktarıyor. Burada yine nasıl yapılmasını göstermiş. Daha sonrasında bir kez daha çevirdiğim zaman da burada da saç düzleştiricimizin detaylarından bahsediyor. İç yapısından bahsediyor. Yine buraları aktarmış olacağım ben sizlere. Daha sonrasında bir kez daha çevirdiğim zaman da 3 adımda nasıl telefona bağlayabileceğinizi gösteriyor. Ve yine bu telefon bağlantısını kutumuzu açtıktan sonra telefon bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi kutumuzu çeviriyorum ve şöyle kutumuzun altında Apple'larda görmeye alışkın olduğumuz bir adet bant bulunuyor. Bu bantı sökerek kutumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Şöyle şuradaki bantı sağa doğru çekiyorum ve çok kolay bir şekilde açılıyor. Daha sonrasında kutumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Evet, kutumuzun açılışını gerçekleştirdik. Bir adet Dyson logolu kutu bizleri karşılıyor. Burada Dyson logosunu kutunun yüzeyini işlenmiş bir şekilde görüyoruz. Daha sonrasında kutumuzun kapağını kaldırıyorum. Kutumuzun kapağını kaldırdıktan sonra bizleri şöyle bir adet kağıt karşılıyor. Bu telefonunuzu kutunun üzerine koyabiliyorsunuz. Şu şekilde göstermem gerekirse. Şurada bir adet kapakçığı var. Şöyle ufak bir detayı var. Bu detay üzerine koyduktan sonra telefonunuzu bu şekilde buraya koyabiliyorsunuz. Bu şekilde bir destek olabiliyor. Düşünülmüş bir tasarım. Üst yüzeyinden bir adet My Dyson uygulamasını indirmeniz için QR kod bulunuyor. Bu QR kod sayesinde kolaylıkla indirebilirsiniz veya mağazalardan aratabilirsiniz. Çok kolay 3 adımda kurulumu gösteriyor. Yine biz bunu kutu açılışımızdan sonra gerçekleştireceğiz. Bunları da kenara kaldırıyorum. Burada yine kullanım kılavuzu çıkıyor. Detaylarından belirtilmiş cihazımızın. Daha sonrasında şuradaki kapağı da kaldırdıktan sonra saç düzleştiricimiz bizleri karşılıyor. Burada hemen detaylarına değineceğiz. Öncelikle burada parçalarımızı tek tek göstermem gerekirse öncelikle böyle bir parçamız çıkıyor. Parçamız yumuşak düzleştirme fırçası. Detaylarına değinmek gerekirse geliştirilmiş Koana'da hava akımı ile ince saçlarda düz stiller yaratırken saçınızı daha kontrollü bir şekilde biçimlendirebiliyorsunuz. Yani bu yumuşak düzleştirme fırçası olarak geçiyor. Bu parçamızın ismi ise büyük yuvarlak hacimlendirici fırça olarak geçiyor. Yine daha uzun, ince fırça kılları havayı saç diplerine yönelterek gerilim yaratıyor ve saçları kururken şekil verip daha fazla dolgunluk ve hacim kazandırıyor. Yine bu ince telli bir büyük yuvarlak hacimlendirici fırça olarak geçiyor. Bu parçamızın da ismi kurutma ve elektriklenmeyi önleyen Fly Away düzleştirici başlık olarak geçiyor. Bu başlığımızın detaylarında ise aynı zamanda kurutan ve düzleştiren ve elektriklenmeyi gideren çok fonksiyonlu Bir başlık olarak detaylarından bahsedebiliriz. Yine bu parçayı da kenara koyuyorum. Daha sonrasında kutumuzun içerisinden şöyle bir kutu çıkıyor. Kutumuzun içerisinden böyle bir parça daha çıkıyor. Bu da Airwrap konik bukle başlığı olarak geçiyor. Daha belirgin bukleler için saç diplerine daha yakından şekillendirme yapabileceğiniz biçimde tasarlanmış olarak geliyor. Yine bu konik yapısı sayesinde daha ince belirgin bukleler için tasarlanmış. Yine aynı şekilde kutumuzun içerisinden çıkan 40 mm'lik Airwrap uzun bukle başlığı çıkıyor. Yine bu başlık tek bir başlıkla her iki yönde doğal hareketli bukle ve dalgalar yaratabiliyorsunuz. Uzun saçlar için de tasarlandığını söyleyebilirim. Yine 40 mm'lik Airwrap uzun bukle başlığı. Şöyle bir parçamız daha var. Yine bu kutumuzun içerisinden de son başlığımız olan hızlı kurutma başlığı çıkıyor. Islak olan saçı nemli hale getiren bir adet hızlı kurutma başlığı kutumuzun içerisinden çıkıyor. İçerisinden çıkan bütün başlıkları çıkarttık ve son olarak gövdesi alıyor. Yine onu da çıkartalım kutusundan ve tabii ki de kablomuza bakalım. Direkt prize bağlı bir kablo. Açıkçası ben bir şarjlı da bekliyordum bunu fakat direkt prize takılı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir bataryası bulunmuyor. Yaklaşık olarak da 2 metre veya 2,5 metrelikte bir kablo uzunluğu mevcut. Daha sonra buradaki gövdemizin detaylarına gelelim. Burada 3 farklı kadememiz bulunuyor. Yine bunları aşağı yukarı iterek ayarlayabiliyorsunuz. Bir solunda da yine 3 farklı kadememiz var. Bu sol taraftaki kademeler gücümüzü ayarlarken bu sağ taraftaki kademeler ise sıcaklığımızı ayarlayabiliyor. Yine 3 farklı kadememiz var her iki tarafta da. Bu alttaki de direkt saç düzleştiricimizi açıp kapatmamıza yarıyor. Yine arka tarafta da yine saç kurutucumuza bağlayacağımız başlıkları kilitlememize yarayan bir adet kilit kısmı bulunuyor. Şimdi kutu açılışımızı gerçekleştirdik. Bir de bu ürünümüzü prize bağlayalım ve daha sonrasında telefonumuza kurulumunu gerçekleştirelim. Evet, şimdi bir de cihazımızı uygulamasına bağlayalım. Öncelikle My Dyson uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra yeni kullanıcı olarak giriş yapıyoruz. Yine burada bölgemiz otomatik olarak seçiliyor. Bölgemizi seçtikten sonra gizlilik politikasını okudum diyoruz ve devam ediyoruz. Burada bir adet bilgilerimizi istiyor bize. Bilgilerimizi veriyoruz. Bu adımda bizden bir adet kullanıcı oluşturmak için e-posta adresi istiyor ve devam diyoruz. Burada bilgilerimizi giriyoruz. Ad, soyad ve bizden bir adet şifre oluşturmamızı istiyor. Hemen şifremizi oluşturuyoruz. Şifremizi de oluşturduktan sonra artık oturumumuz başarılı bir şekilde aktifleşiyor. Burada en altta aygıtı sonra da ekleyebilirsiniz. Fakat biz direkt makinemizi eklemek istiyoruz. Burada makinemizi ekliyoruz. Yine uygulamayla haberdar etmenizi isteyip istemediğinizi sizi karar veriyorsunuz. Yine Bluetooth'umuzu izin vermemiz gerekiyor. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Daha sonrasında kullanılabilir aygıtları görebilmek için Dyson'ımızı açmamız gerekiyor. Dyson'ımızı açıyoruz. Burada başarılı bir şekilde eşleştirildiğini gösteriyor. Kuruluma devam et diyoruz. Burada satın alma tarihini onaylayabilirsiniz. Çünkü garanti kapsamında başlatmak istiyorsunuz. Aynı şekilde günümüz tarihini girebilirsiniz. Bu şekilde garanti işleminiz başlamış oluyor ve bağlandı olarak bildirim geliyor. Burada yine kendinize özel kişiselleştirebilme işlemlerini yapabiliyorsunuz uygulaması sayesinde. Bu arada hemen bir adet de başlığı nasıl taktığımızı göstermek istiyorum. Burada da çok basit bir şekilde bütün başlıkların şu şekilde bir yapısı bulunuyor giriş kısmında. Burada kolaylıkla şu şekilde bu yapı sayesinde kolaylıkla takma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da girişlerini görebiliyorsunuz. 4 tane.
Oradaki dişliler birbirine denk gelecek şekilde bastırdığınız an kolay bir şekilde kurulumu gerçekleştiriliyor. Özellikle de gücünü birazcık göstermek istiyorum size. Örneğin burada şöyle bir kağıt içinden çıkıyordu. Şöyle ilk kademede size bir gücünü göstermek istiyorum. Sadece ilk kademede. Bir de son kademeye almak istiyorum. Kutu açılışımızı gerçekleştirdik. Cihazımızı, başlıklarını tanıttık. Aynı zamanda telefon uygulamasına bağlantımızı da gerçekleştirdik. Şimdi de bir saçlar üzerinde testlerini gerçekleştirelim. Bakalım gerçekten bu fiyatı hak ediyor mu? Gerçekten de dediği işlevleri yapabiliyor mu? Testlerde görüşmek üzere.
Evet, kutu açılışımızı gerçekleştirdik, testlerimizi gerçekleştirdik, bağlantılarımızı yaptık. Tüm sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Eğer ki bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı, videoya like atmayı unutmayın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.